Hristiyanların manastırları vardır. Cebel o cebeldir yani. Pirene dağlarıdır yani. İbn-i Masarratül Cebeli Dağlı hangi dağ? Pirene dağlarında. O manastırlarda bu tevhid, vahdetül vücut şeysi okutuluyordu.
İsa'nın Allah olduğuna inandıkları gibi her şeye.
Her şeye haşa ve kella. Bir de şeyde de Hindistan şeysinde de vardı bu.
Hint felsefesinde de var yani.
Var. Orada da vardır aynı şey. Oradan İslam'a bulaştı. Ya ben bir kez daha anlatmıştım. Cenab-ı Allah bu kadar kutsal gösterdiği ve ayrıcalıklı olduğunu belirttiği Hazreti İsa için bunu kabul etmiyor. Bunu şirk ve küfür olarak bildiriyor bize Kur'an. Bu yetmiyor mu? لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem.
Tekitli geliyor önünde hocam.
Nedir? Maide 17, Maide 72. İkisinde de لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem.
Meal nedir hocam?
Yani Meryem oğlu İsa Tanrı'dır diyenler kesinlikle küfre gitmiştir diyor Cenab-ı Allah. Kafir olmuşlardır. Bu inancı besleyenler küfre gitmişlerdir, kafir olmuşlardır diyor.
Peki hocam öyleyse Muhammed eşittir Allah'tır.
Ya Cenab-ı Allah bunu, bu benim ruhumdandır diyor Hazreti İsa için. Ya ehlel kitabı la taglu fi dinikum. İnnemel mesih ibn Meryem Resulullah ve kelimetuhu elqaha ila Meryem ve ruhun minhu. Allah'ın kelamidir ve Allah'ın yarattığı ruh doğrudan doğruya babasız olarak yarattığı bir ruhtur diyor. Bunu bu kadar imtiyazlı olarak bildirdiği halde onun içinde buna razı olmuyor diyor ki ona diyor Allah der, Tanrı derseniz kafirsiniz diyor ya. E daha senin şeyhin kim oluyor ki?
Muhammed Allah'tır diyebiliyor.
Ha?
Hocam ben şunu gördüm. Şirk artık günümüzde hani şeytanın da kontrolünden çıkmış. Şeytan hiçbir zaman Muhammed eşittir Allah'tır, Allah ete kemiğe büründü falan diye göründü diyecek kadar sapıtmadı. Yani bu aklı başında bunu demez. Ama hocam günümüzde sizin de bahsettiğiniz gibi Allah-u Teala İsa'ya Allah'tır diyen kafir olur dediği halde Muhammed eşittir Allah'tır diyenler çıkabiliyor ve insanlar hala buna rağbet edebiliyorlar. Bu nasıl bir psikolojidir hocam?
Ya kendi şeyhi için, vahdetül vücut bütün kainat için, haşa ve haşa pis maddeleri için bile diyor o da onun için diyor. Bir varlık birdir o da diyor, o da Allah'tır diyor. Allah'tan ayrı bir şey değil.
Hocam şu Hakim Tirmizi miydi o işte?
Diyorlar ki hocam şu köpek de mi Rabbimizdir? Her şey Rabbimizdir. Her şey ondandır. Hemen os diyorlar inanmıyorsam hocam. Tam çıkartamadım orasını. Böyle bir inanışlar var.
Hepsi, vahdetül vücudu savunanlar hepsi öyledir.
Günümüzde var mı hocam bu vahdetü savunanlar? Günümüzde. Yani sizin gördüğünüz şuralarda daha canlı.
Tarikatlerde çok yaygındı.